Yanı başımızda Hızır İlyas Köşkü, Hıdrellez olarak bilinen Erklet'in yamaçlarındaki tepedeyiz. Burası 1200 yılların başında dönemin hükümdarı 2. Gıyasettin Keyhüsrev tarafından yapıldığı söylenen bir yapı. 1200'lü yıllardan bugüne kadar da ayakta kalmış bir yapı ama yakın zamana kadar işlev olarak üzerinde bir işlev yok idi. Hatta bir miktar da yüzünde sağında solunda pek hoşumuza gitmeyen yazılar, çiziler bu şekilde gitgide harabeye doğru gider bir vaziyetteydi. Biz belediye olarak bu konuyu el attık. Restore edilmesi, gün yüzüne çıkarılması noktasında çalışmaları başlattık. Tabii ki sadece yapının bir kültür envanteri olarak kazandırılması, gün yüzüne çıkartması yeterli değildi. Biz içerisine bir fonksiyon da yükleyelim ve burasını bizden sonraki kuşaklara da Bu şekilde ayakta bir şekilde teslim etmekle birlikte gençlerimiz, çocuklarımız hem burada bu ecdat yadigarını gelsin görsün hem de onların ilgisini çekecek değişik konularla da bir eğitim tesisi haline getirelim diye bir gayret içerisindeyiz ve burasını gök gözlem evi olarak da inşallah bundan sonrasında faaliyete geçireceğiz. Burada astronomi ilmiyle ilgili ilgi duyanların gelebileceği, bu konuyla ilgili fikir alışverişinde bulunabileceği, bilgi edinebileceği bir yer olmakla birlikte de uzayla ilgili araştırmalarla ilgili merak olanlar içerisinde alternatif bir kapı olacak burası. İnşallah bu noktada gençlerimizin bilgi alabilecekleri bir mekan haline getireceğiz burasını.
Ne zaman tamamlanacak?
İnşallah önümüzdeki günlerde artık son aşamasındayız. Buranın inşaatı tamamlanmış olacak. Baharla birlikte de artık içindeki bu donanımları, içindeki tefrişatları bir gök gözlem evi olarak, bir astronomi merkezi olarak faaliyete geçebilmesi için baharla birlikte de içindeki bu tefrişatı, donanımı hazırlayacağız. Allah'tan bir mani gelmezse içinden geçmiş olduğumuz süreç, pandemi sürecini de atlatmış olmayı umaraktan yazla birlikte artık hemşehrilerimizin ziyaretine açacak hale getireceğiz. Yani şimdi buranın tabii ki lokasyonuna baktığınız zaman şehre hakim bir noktadasınız. Şehrin tepesinde, şehrin her tarafını görebilir bir noktadasınız. Böyle olunca da konumu itibariyle de farklı şekillerde de insanları cezbedecek bir mekanda. Vatandaşlarımız buraya geldikleri zaman tabii ki bölgeyle birlikte bütün şehri görebilecekleri bir nokta. Sadece gök gözlemevini gezmekte kalmayacaklar. Şehri de kuş bakışı tepeden görebilecekleri bir nokta olacak. Bunun için de çevresinin düzenlenmesi noktasında bir çalışmamız, bir gayretimiz var. İnşallah hemşehrilerimiz buraya geldikleri zaman iyi bir ortamda onları ağırlamayı planlıyoruz.